Taşkent Piknik alanında geçen salı sabahı araçlarında henüz nasıl çıktığı tespit edilemeyen bir yangında feci şekilde yanan Ömer'le Emine Kesici'nin hayati tehlikelerinin devam ettiği açıklandı. Çiftin sağlık durumuyla ilgili bilgi veren LEFKOŞA Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi Başhekimi Rifat Siber, Ömer'le Emine Kesici'nin yoğun bakımda olduklarını, durumlarının ağır olduğunu belirtti. Siber, durumları takip ediliyor, tedavileri yapılıyor. Bir şey söylemek için erken, ileri derecede yanıkları var. Emine Kesici'nin durumu daha ağır ama yorum yapmak için erken, gerekenler yapılıyor dedi. Rifat Siber, Emine Kesici için olayın yaşandığı gün aranan kanın bulunduğunu ve hastaya verildiğini de söyledi. Siber, kana yine ihtiyaç olabilir, ihtiyaç olursa duyurusunu yapacağız dedi. Ağır yaralı olup yoğun bakımda tedavi gördükleri için Emine Kesici, Ömer Kesici'den ifade alınamadı. Kesici çiftinden ifade alınamadığı için de olay henüz netlik kazanamadı. Polis basın subaylığı salı günü saat 8.30 sıralarında Taşkent köyünde bulunan piknik alanı içerisinde park halinde bulunan JE 200 plakalı salon araçta muhtemelen bagaj kısmında bulunan benzin bidonundaki benzinin yoğunlaşarak alev alması neticesinde bir yangının meydana geldiğini açıklamıştı. 30 yaşındaki Ömer Kesici'nin vücudunda %40, 32 yaşındaki eşi Emine Kesici'nin vücudunda %80 oranında yanık oluştuğu bildirilmişti. JE200 plakalı Citroen C2 marka araçtaki yangının nasıl çıktığı henüz kesin olarak bilinmezken, polis olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattığını duyurmuştu. Aşırı derecede yanan çift, bölgede mandırası bulunan Reşat Yedi Yıldız'ın patlama sesini duyup olay yerine gitmesi ve olayı polise bildirmesiyle hastaneye sevk edilmişti.